Selamun Aleyküm arkadaşlar, merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 24 Şubat arkadaşlar ve Rusya ve Ukrayna savaşı başlamış bulunmakta. Ve tabii üzücü bir durum, insanların ölmesine sevinemeyiz. İki ülke de Hristiyan da olsa biz din üzerinden işe bakmıyoruz. İnsan olarak işe bakıyoruz. Bir de Mehmet Hoca işte İran ile İsrail'in füze saldırısı olacağını rüyada gördüğünü söylemişti. İşte bakıyoruz da Rusya gerçekten füzelerini aktif hale getiriyor. Ve yavaş yavaş oluyor ama Mehmet Hoca'nın bazen böyle bazı şeylerini tam anlatmak istemiyor. Mesela bir şekilde İsrail'in de olabilir aslında. İsrail de ileride olabilir. Onu tam bilemiyoruz ama Rusya savaşı zaten başlamak üzere olduğu için yani biz Rusya desek ne olur, olmasa desek ne olur? Zaten olacağı bellidir. Şimdi bence başka ülkeler de bu işin içine girebilir. İsrail, İran, Türkiye. Bak ben size bir şey de anlatayım. Bugün bir rüya gördüm ve bu Nebi Camisi var ya, Nebi Camisi. Nebi Camisi tuvalet bölümü ve abdest alma bölümü yoktu. Sadece cami bölümü vardı. Çok enteresan bir şekilde sanki Diyarbakır yeni bir şehir olmuştu ve her şey değişmişti. Çok enteresan bir şey olmuştu. Ve kesinlikle insan, ben şaşırıyordum, diyorum Diyarbakır niye böyle oldu? Yani Diyarbakır sebebi nedir? Böyle bir de yüzük vardı. Yüzük, bir tane yüzük vardı. O yüzük paslanmıştı arkadaşlar. Paslı bir yüzüktü. Ben de elimle ben sıkıyordum böyle. O pasını gidermeye çalışıyordum. Eski bir şeydi. Yüzüktü arkadaşlar. Ben bunu da size anlatayım. Bu yüzüğün de anlamı nedir? Ve bunu da söylemekte fayda var. Gerçi siyasetçiler bunu daha iyi bilirler. Politikadan anlayan insanlar. Şimdi Rusya diyelim Ukrayna'ya saldırdı. Ukrayna'dan sonra Kırım'a girdi. Diyelim ki Kırım'da zaten Karadeniz'in tam Karadeniz'e yakın bir yerdedir Kırım. Şimdi Karadeniz'de bir anlaşma var. İşte eskiden anlaşma yapılmış. Mondros Anlaşması'dır. Tabi orada bir şekilde kontrollü geçiş var Rusya'nın. Eğer ki orada da Kırım'ı da alırsa Rusya diyebilir yani ben buraları da istiyorum. Yani Rusya şimdi güçlü bir ülkedir, biliyor musunuz? Güçlü bir ülkedir. 20 milyona yakın askeri var. Füzeleri var, nükleeri var, uçakları var. Şimdi bunu düşündüğün zaman yarın öbür gün bizim buralara kadar bile dayanma ihtimalleri olabilir. Çünkü Yecüc Mecüc'ten bahsettiğimiz zaman aslında Yecüc Mecüc'ten bahsettiğimiz zaman büyük savaşların olacağı zamanlar gelecek kardeşlerim. Şimdi her şeyde bir hayır var diyelim. Irak Savaşı'nı, İran Savaşı'nı biliriz. İki tane İslam ülkesi savaşı oldu. 13 sene mi sürdü?
13 sayısı çok önemlidir. İran bugünlerde İsrail'in maket şeylerini vurdu. Maket bir tatbikat yaptı. 17 peygamber. Peygamber 17 operasyonu yaptı. 17. peygamber Kur'an-ı Kerim'de Davut Aleyhisselam'dır. Hani sanki İsrail'e bir tehdit edercesine bir mesaj vermek istedi. Şimdi biz buradan bunu anlıyoruz arkadaşlar. Hani o zaman büyük savaşlar bekliyor bizi. Suriye Savaşı'nı biliyoruz. İran, Lübnan arasındaki gerginliği biliyoruz. Bir şekilde Mehdi Aleyhisselam'ın sanki artık yavaş yavaş bu büyük savaşların çıkacağı anlamına geliyor. Şimdi böyle bir şey vardır ki kelebek etkisi diyebiliriz buna, kelebek etkisi. Nasıldır kelebek etkisi? Bir yerde bir olay olur. O olay bir şekilde dünyaya dağılır. Dikkat ederseniz Arap bir gencin kendini yakmasıyla başlayan Arap Baharı bir anda tüm Orta Doğu'yu sardı arkadaşlar. Mısır'da görüyorsunuz. Mısır'da yönetim değişti. Irak'ta Saddam Hüseyin gitti. Yani Şah vardı, İran Şahı vardı. Yerine Hümeyni geldi. Orta Doğu'ya baktığım zaman çok çabuk değişmeler oluyor. Çok çabuk değişiklikler oluyor. Ve şimdi de Asya, Orta Asya'da da sorunlar oldu. Kazakistan'da halk ayaklandı, Sudan'da ve şu anda Rusya ile Ukrayna savaşı. Eğer ki Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'yı yalnız bırakırsa savaşta sadece işte ekonomik yaptırım yapacağız Rusya'ya derse bence Rusya bundan daha çok büyük bir cesaret alarak Karadeniz'i de almak isteyebilir. Hatta Akdeniz'e de zaten gelmiştir Suriye sayesinde. Şu anda Suriye'de birçok Rusya gemileri vardır, uçakları vardır. Hani Akdeniz'e de gelmiş. Hatta biz şimdi Türkiye'de böyle düşünüyorlar. Biz Karadeniz'de Rusları arkada tutalım, gelmesinler. Ama Rusya gelmiş Akdeniz'e. Daha sen ne diyorsun? Yani çok enteresan bir şey. Bir şekilde biz bunu biliyoruz. Bu bir olay olmuştu. Osmanlı askerlerinin kar içinde, Kars'ta mı Sarıkamış'ta bir sürü askerimizin soğuktan öldüğünü biliyoruz. Rus savaşı varmış o zamanlar. Aslında Rusya nasıl bir ülkedir? Tarihi hayatta unutmaz. Yani tarihi unutmayacak bir ülkedir. Ve özellikle Baba Vanga diye bir Bulgaristanlı kahin bunu söylüyor. Diyor ki işte Vladimir Putin gelecek ve dünyaya hakim olacak. Ve öyle bir düşüncesi var Putin'in. Hani Putin aslında kendini dolaylı şekilde Mesih zannediyor. Bak ben size bunu anlatayım arkadaşlar. Belki siz bunu tam bilmezsiniz. Şimdi biz Mesih'ten bahsediyoruz ya, işte Mesih gelecek, Mehdi gelecek diyoruz ya. Aslında Rusya Federasyonu dediğimiz yer, hani Vladimir Putin dediğimiz kişi, şahıs aslında kendini ve onun çevresi onu Mesih olarak görüyor. Mesih olarak görüyor. Bunun sebebi nedir? Mesih bir şekilde diyor ya işte, bir şekilde işte Gelecek ve insanlardan hesap soracak ülkelerden. Aslında onlar da öyle bir inançları vardır. Amerika Birleşik Devletleri ve yanındaki kişileri de onlar da aynı şekilde insanın düşmanı olarak görüyorlar. Yani çünkü yani nedir işte Rusya fakirlerin babası, biraz daha işte sosyal adalet, işte fakir hakların, federasyon içinde yaşayabilme hakları, işte bu Lenin'e kadar gidebilir. Yani aslında bu her halkın kendini yönetme hakkı vardır. Düşünceleri vardır onlarda. Ve orada şimdi Putin'in de hani Hristiyan bir insandır. Ama nasıl oluyorsa gidiyor Hristiyanlara da saldırıyor. Mesela Ukrayna'daki Hristiyanlara saldırıyor. Mesela artık Hristiyan Müslüman savaşı. Şimdi Müslümanlar birbirini öldürmüyor mu? Arap Yarımadası'nda olsun, Orta Doğu'da. Araplar birbirini öldürüyor, Kürtler birbirini öldürüyor. Biri geldi mi Türkler birbirini öldürüyor. Yani buna baktığımız zaman artık iş din konusundan çıkmış bulunmakta. Yani eğer ki din üzerinden biz gidersek o zaman Rusya ile Ukrayna savaşına anlam veremeyiz. Hani o zaman İkinci Dünya Savaşı'na anlam veremeyiz. Almanya, İngiltere bir sürü eski Orta Çağ'da işte biliyoruz ki İngiltere ile Fransa'nın savaşlarını biliyoruz. Milyonlarca insanı birbirlerini öldürdüler. Yani şu anda bizim buradaki savaşta, bizim savaşlarda sadece işte Amerika piyondur. İşte Amerika bizi kullanmak istiyor. İşte onu bunu kullanmak istiyor. Orta Doğu'yu dağıtmak istiyor. Bizim kafamız hep bu tarafta kalmış. Bak hep Orta Doğu'da kalmış. Halbuki Amerika dediğimiz şey, Rusya dediğimiz yer herkes kendi menfaatini düşünüyor. Nasıl Türkiye kendi menfaatini düşünüyorsa onlar da kendi menfaatini düşünüyor. Ama yerel güçler, Suriye'deki yerel güçler de kendi menfaatini düşünüyor. Yeri geliyorlar Rusya ile işbirliği yapıyorlar. Yeri geldi mi Amerika ile işbirliği yapıyorlar. Şimdi Türkiye biliyoruz ki NATO üyesidir. Şimdi diyelim ki NATO ülkesine bir saldırı olsa Ukrayna değil, Ukrayna şu anda NATO ülkesi değil. Diyelim ki bir saldırı oldu. Almanya ile Rusya savaşını bilirsiniz eski Hitler zamanında. Onu bilirsiniz. Oradan bir küçük deniz vardır Rusya'da. O denizi takip etse Almanya'ya gider. Almanya'ya eğer saldırırsa ileride işte onlar bize saldırmıştı da biz bugün güçlüyüz biz saldıralım Almanya derse ve burada Türkiye İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya için savaştığını biliyoruz. Değil mi? Kurtuluş Savaşı diyoruz ya. Yeniden böyle bir savaş olabilir. Türkiye nerede duracak? Türkiye şimdi yıllarca diyorlar ya işte Amerika teccaldır, işte Amerika teccal. Bütün özellikle dindar olan kardeşlerimiz bunu söylüyorlar. Özellikle yani. İşte teccaldır Amerika, işte bunlar teccaldır, işte bunlar Illuminati'cidir, işte bunlar böyledir böyle diyorlar. Ama diyelim ki böyle bir savaş oldu mu? Türkiye'de NATO üyesi. Diyelim ki bir savaşa bir Rusya ile Avrupa Birliği ya da Amerika ile savaş olduğu zaman Türkiye nerede durabilir?
Türkiye bugün bile Rusya'yı kınıyor. Yani bugün bile Rusya'yı kınıyor. Ama bir de bu olayın Rusya bölümü vardır. Rusya bölümünde bir de bakmışsın yarın Rusya bazı Türkiye'nin hoşuna gitmeyecek gruplara destek vermiştir. Bir baktın tankları gönderdi oraya. Bir baktın oraya hava savunma sistemleri gönderdi. Bir baktın Amerika oradan çıktı, o girdi. Şimdi burada arkadaşlar siyaset öyle bir şeydir ki yani böyle bu jeopolitik bir meseledir. Yani bu çünkü Türkiye'nin olduğu yer çok önemli bir yerdir. Avrupa ve Asya'nın bağlantısı, Karadeniz ve Akdeniz'in bağlantısıdır. Çok önemli bir noktadadır. Dünyanın kalbi gibi bir şey Türkiye. Yani Türkiye'de burada bence fazla taraf tutmamalıdır. Yani ha Rusya ha Ukrayna iyi bir şekilde analizini yapmalıdır. Ama Türkiye'de tabii sıkışıyor. Bir taraftan NATO'dadır. Şimdi Türkiye'ye bir saldırı olsa diyelim, Rusya Türkiye'ye saldırı yapsa diyelim, NATO hepsi devreye girecek. Amerika uçakları, füzeleri devreye girecek. O da oradan korkuyor. Çünkü Türkiye'de geçmişte Rusya ile büyük savaşlar yaptı. Tekrardan böyle bir savaşın bekliyor yani. Şimdi hatta bazı YouTuber kardeşlerimiz bunu diyorlar. İşte Rusya eğer ki Karadeniz bölgesine den bir saldırı yaparsa Türkiye'ye, İstanbul'a bir saldırı yaparsa işte Mehdi Aleyhisselam çıkacak. Böyle bir şeyler var. Aslında bizim İslam alimleri de Rusya ile Türkiye savaşının gerçekten de geleceğini düşünüyorlar. Bak aslında zekice bir şey. Çünkü Rusya unutmaz. Unutmaz. Bak şimdi eski zamanları, eski sayfaları açtı Putin. Eski yani 100 sene önceki savaşların intikamını alırcasına giriyor yani. Amerika diyor ki sana yaptırım yapacağım ekonomik. Diyor ki biz zaten parasızlığa alışmışız. Biz silahlarımıza güveniyoruz. 20 milyon ordumuza güveniyoruz. Bak. Demek ki parayla korkmuyor Putin yani. Parayla korkmuyor. Hatta bugün Putin diyor ki işte biz bir şekilde böyle devam edeceğiz. Ama ne oldu? Dolar yükseldi. Şimdi bizim cebimizden para kalmayacak. İnan ki fakir fukara zaten yağ alamıyordu. Şimdi tam alamayacak. Ben size söyleyeyim. Ve şimdi doğalgaz, tüp, işte arabası olanlarda benzin, elektrik hepsi zamlanacak. Yani biz burada aslında Rusya ile Ukrayna savaşını bir şey gibi görüyoruz. Böyle sanki film gibi izliyoruz ya. Ama cebimizde para eriyor. Fakirlerimizde para kalmıyor. Devlet bir şekilde bunları artık yönetemeyecek duruma geliyor. Çünkü ekonomik öyle bir şeydir ki ekonomi. Yani bir şekilde insanlar sıkıntıya girdiği zaman artık ne olacak? Düşün yani yağmalamalar, her şey pislikler olabilir. Onun için bizim dikkatli olmamız lazım. Bütün kardeşlerimizle beraber. Tabii ki Türkiye artık kendi işini bilir tabii. Kendi yapacağı politikayı onlar bizden daha iyi tecrübelidirler bu konularda. Ama bence artık yavaş yavaş bizim Orta Doğu halkları olarak, Kürtler olarak, Türkler olarak, Araplar, Bir şekilde başka hangi halklar varsa, Süryaniler, Keldaniler, hepimiz Orta Doğu'da mutlu bir şekilde yaşayabilirsek, biz burada mesela bir savaş olduğu zaman biz hepimiz birbirimizi koruyabiliriz. Kurtuluş Savaşı ruhuyla. Ama şimdi burada bir ayrışmalar olduğu zaman o Kürtleri ötekileştirdi, o Türkleri kötüleştirdi, ötekileştirdi dediğimiz zaman, o zaman diyelim ki buraya bir saldırı olduğu zaman herkes kendine diyecek ki ya bana dert midir? Yıllarca yıllarca bizi işte ötekileştirdiler. Onun için ötekileştirmemek önemli bir konudur arkadaşlar. İşte bu şekilde ben demek istediğim şey bu arkadaşlar. Hani anlayabilene anladı yani anlayamayan da anlamadı. Ve Vladimir Putin'in yanındaki kişiler Putin'i Mesih görüyorlar arkadaşlar. Putin'i Mesih görüyorlar. Putin'in dünya hükümdar olacağını düşünüyorlar. İşte paganizmden bahsediyoruz ya. Paganizm Roma İmparatorluğu. İşte İsa Aleyhisselam zamanında İsa'yı çarmıha çakan Pilatus, işte Roma valisi, Yahudiler İsa Aleyhisselam'ı getirip teslim ediyorlar ya, bizim şeriatımıza göre biz bir Yahudi'yi öldüremeyiz, siz öldürün diye. O da mecburen kabul ediyor. Ve Pilatus ne yapıyor? İsa'yı katleden, yani onların düşüncesine göre, bizim düşüncemize göre öyle değil. Ama şimdi burada önemli olan konu bu arkadaşlar. Başka bir konu var. Şimdi bizim demek istediğimiz şey bu. Yani bir şekilde Putin böyle düşünebilir. İşte paganlar İsa'nın başına bu belayı getirdi. İşte bugün mesela Amerika'yı da bazı insanlar paganist görebilir. Avrupa Birliği'ni de paganist görebilir. İşte onun için de bir şekilde intikam almak istiyor ve durmuyor yani. Putin duracak gibi de görünmüyor. Amerika'da fazla bu işe girişmek istemiyor ama bir şekilde yine destek olacaktır Ukrayna'ya benim düşünceme göre. Bence bizim Karadeniz'de dikkat etmemiz lazım. Eğer Kırım'a girerse Rusya, Kırım'a girerse yeni gireceği yerlerde bence bu Karadeniz bölgesinde gaz çalışmaları yapabilir. Yeni şeyler yapabilir ve orada çok asker oraya gönderebilir. Bunu da iyi bilmemiz lazım. Allah bizimle olsun arkadaşlar. Allah yardımcımız olsun diyelim. Herkese selam ve saygılar. Bakalım hele Putin kendi bu Mesih ilan edecek mi etmeyecek mi? Bir de bu var. Kendi çevresinin onu Mesih ilan ettiğini ben biliyorum arkadaşlar. Bir şekilde siz bunu da duyacaksınız ileride. Tabii şimdi kendi kendine demez de tabii onun çevresinde bunu söyleyenler var. Ve ona bu gazı vererek tabii zaten dünyaya saldırılara girişti arkadaşlar. Allah sonumuzu hayır etsin. Yapacak bir şey yok şu anda. Bakalım inşallah yakın zamanda bitsin diyelim. Ne diyelim kardeşim? Allah razı olsun. Eyvallah.